Sırada ilginç ama güzel bir haber var. Karabük'te bir anne ile kızı aynı okulu aynı anda bitirdi. Hem de ikisi de derece yaparak. Meslek Yüksekokulu öğrencisi elli üç yaşındaki anne birinci, kızı da ikinci olarak mezun oldu.
Sınava girdiler, aynı bölümü tercih ettiler. Mezuniyet sevincini de beraber yaşadılar.
Evlatla okumak çok güzel bir şey. Aynı sıralarda. Benim için e, unutulmaz bir anı ve hatıra olacak.
Karabük Üniversitesi Safranbolu Meslek Yüksekokulu iki bin on altı iki bin on yedi akademik yılı mezunlarını verdi. Mezunlar arasında en dikkat çeken öğrenciler elli üç yaşındaki Handan Çetir ve yirmi altı yaşındaki kızı Hande Nagihan Öz oldu. Onlar sadece anne kız oldukları değil, başarılarıyla da dikkat çekti. Çünkü okulu anne birinci, kızı da ikinci olarak bitirdi.
Okuma isteği de vardı içimde. Bu bölümü okumak için yetenek ve istek şart. İsteyerek okuduk, severek okuduğumuz için başarılı olduk.
Tatlı bir rekabet vardı aramızda. Ben ikinci oldum. <laughs> Birinciliği anneme verdim. <laughs> Kaptırmadım, verdim.
Anne ve kızı diğer öğrencilerle birlikte kep atarak mezuniyet sevinci yaşadı.